Merhabalar, SELMA'NIN Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün Anneler Günü. Herkesin anne adaylarının da herkesin Anneler Günü'nü kutluyorum. Anneler Günü'ne de özel sizlere harika bir tarifle geldim. Ağlayan pasta tarifiyle geldim. Çok kıymetli e, vaktinizi almadan hemen yapımına geçiyorum. Şöyle üç tane yumurtamı kabımın içine alıyorum ve şöyle birazcık çırpma telimle çırpıyorum arkadaşlar. Hemen üzerine bir su bardağı şekerimi ilave edip biraz daha çırpıp böyle sonra mikserimi çalıştıracağım. Şöyle içine yarım çay bardağı sıvı yağımı ve bir çay bardağı sütümü koyup biraz daha çırpıp geri kalan malzemelerimi de koyacağım ve çırpıcımı çalıştıracağım. Şöyle mikserimle hemen e, hızlıca çırpıyorum. üç yemek kaşığı kakaomu ve şöyle bir adet vanilyamızı hemen üstüne de bir tane kabartma tozumuzu da koyuyorum ve şöyle hemen hızlıca çırpıyorum. Bir bardak unumuzu ve üç yemek kaşığı unumuzu hemen hızlıca karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle borcamımı yağladım. E, fırınımı da yüz seksen derecede e, ısıtıyorum. yirmi beş otuz dakika kadar kekimizi pişireceğiz. Şöyle iyice sıyırıyoruz. Evet, şöyle eşit miktarda birazcık sallıyoruz ve ben kekimi fırına gönderiyorum. Şimdi kekimiz pişerken bir taraftan da çikolata sosunu yapacağım. Hazır bir paket çikolata sosunu şöyle sos kabımın içine aldım. iki su bardağı da soğuk sütümüzü koydum arkadaşlar. Şöyle çeviriyorum hızlıca. Bu en üstüne, ağlayan pastamızın en üstüne dökmek için. Ve ben bunu biraz koyulaşana kadar ocağımda pişireceğim.
Şimdi ocağıma götürdüm. Sosum ocakta pişerken bir taraftan arası için krema e, şantimizi hemen yapacağım. Krem şanti, iki paket krem şantimize bir bardak soğuk sütümüzü koydum arkadaşlar. Birazcık şöyle hızlıca bunu çırpıyorum ve koyulaşması için hemen mikserimi çalıştırıyorum. Fırından çıkardım arkadaşlar. Şöyle hemen bir kürdan yardımıyla aralıklarla hızlıca delik açıyorum. Çünkü bir bardak soğuk sütümüzü üstüne dökeceğiz ve kekimizi ıslatmış olacağız. Ve sonra tabii ki ılımaya bırakacağım arkadaşlar. Hemen şöyle döküyorum. Evet, ben şimdi kekimi ılımaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, benim kekim soğudu. Üstüne şimdi yapmış olduğumuz şöyle krem şantiyi koyacağız ve düzgün bir şekilde spatula yardımıyla üstüne süreceğim. Şantiyi üstüne böyle bu şekilde koydum arkadaşlar. Şimdi çikolata sosu yapmış olduğum çikolata sosumu da üstüne döküyorum. Evet arkadaşlar, benim ağlayan pastam hazır. Şöyle hemen dilimliyorum. Evet, şöyle şimdi hemen bir tane ortadan çıkarıp göstereceğim arkadaşlar içini de. Evet, bu şekilde. Şimdiden yapıp denen herkese afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.